Nazar, sen de şu bahsettiğiniz müzik yarışmasına katılsana okuldaki.
O katılamaz çünkü öğrenci değil.
Ne yapalım, çalışıyordum.
Kağıt toplamaktan okula gidemedin değil mi?
Nazar zehir gibidir be ablam. Ama okul kim, biz kim be? Hangimiz okula gittik ki?
Ya iki dersten çaktım ama onların hatası. İmtihanda çöplükten çağırsalardı ben de giderdim, geçerdim yani. Devamsızlık da var tabii.
Aman Berin abla fazla deşme be. Bu akşam eğleneceğiz. Bu işlere yarın bakarsın. Hadi şimdi bir şarkı söyleyelim be.
He.
Hadi bakalım.
Yaşa bal çiçek.
Hadi bakalım.
Yeşili aman aman, ben kaybettim eşimi.
Bu nazar bir görünüp bir kaybolur ortalıkta mübarek karabatak.
Artık genç kız oldu. Başına bir iş gelecek bile sokaklarda sürterse.
Kollamak lazım.
Kollamak lazım.
Mahallede bakalım şunun işine, ocağına. Ne yer, ne içer, nerede kalır.
Sen de sen
Sen de kalsın.
Yaşayın be. Vallahi helal olsun size.
Helal.
Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar çalar, sabaha kadar söyleriz be.
Helal be.
Sabaha kadar mı? Burada sabaha kadar kalacak mıyız?
Dileğinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini merak etmiyor musun?
Aa, kim etmez ki? Gökten üç elma düşecekse biri benim başıma düşsün kim demez ki?
Gel otur kız.
Çok affedersiniz muhabbeti böldüm ama ben bir ufak su...
Hikayeler birbirine karıştı galiba Berincim. Ben burada üç elma görmüyorum.
Aa, yapma Levent. Her hikayede üç elma vardır bir kere.
Yok ablam, burada elma yerine rüzgar çıkacak.
Sabah rüzgar çıkarsa dileğin kabul olacak demektir.
İyi. Geleceğimizi rüzgara bağladık yani.
Ya hoca senin bir dileğin yok galiba. Sen o yüzden böyle oturduğun yerden ahkam kesiyorsun ha.
Bence de. Demek ki dileğin o kadar da önemli değil. Yoksa gitmeyi düşünmezdim bile.
Kız, babam gene ortalıkta yok. Kalk bakalım bir. Hadi.
Ben de geleyim sizinle.
Yok sen dur. Murat Hoca az biraz bize izin ver, biz bir babamıza bakıp geleceğiz.
Hep kaybolur mu böyle?
He öyle kaybolur. Allah'ım yarabbim.
Ee gidiyor muyuz?
Galiba hayır.
O kadar hevesle ateşten atlarsan sabaha kadar rüzgarın çıkmasını beklersin işte.
Sonra Nazlıcan'la ayrıldık ayrılmasına ama kalplerimiz ayrılmadı. Onu babası başka birisine verdi. Yıllar sonra iki çocuğu elinde karşılaştık Eminönü'nde.
Ay.
<laughs>
Baba! Allah! Baba! Çalı çırpı toplamamışız. Sevap kazanamayacağım bak ona göre.
Ya korktum be. Kaçıyor mu toplarız işte. E, Nakiye Hanım'a İdirellez'i anlatırken unutmuşum.
En başından başladıysan Hızır'la İlyas'tan. E biraz uzun sürer tabii Burhan Baba.
O seferi de anlatırsınız değil mi Burhan Bey?
E anlattı ne ki yetmedi mi daha size anlattı işte.
Ama onu anlatmadı.
Evet anlatmadım.
Hadi baba hadi hadi. Ateşin başına hadi çabuk.
Hadi hadi.
Hadi gidelim.
Dikkat et düşme.
Kendimi orada buldum, Shakespeare'in sonelerinde. En çok Romeo ve Juliet'te. Aşık için her ölüm kavuşmadır. Yeter ki ölüm sevgilinin elinden olsun.